Selamlar. Bugün sizlerle Kingdom Come Dayak Yeme Simülatörü oynuyoruz. Evet, şu an babamız...
Yeah, about time. Have you got everything I...
Ah fuck. Bir dakika.
I, um, actually...
Get a move.
Kılıcı bugün bitirmek zorundayız. Hmm, şuradan parayı alacağız. Arkadaşlar, şimdi olayımız ne biliyor musunuz? Ee, bu herif balta ç- e, almış bizden. Demirci ocağından parayı ödememiş. Bizim de şu an kömür ihtiyacımız var. Bundan parayı alıp şurada kömür alacağız. Ee, bir alacağız. Ee, torba alacağız. Kılıç talimi nerede? Eldeki balça alacağız. Şu herhalde kılıç talimi. Evet, o kılıç talimi. Şimdi öncelikle Şerif'ten parayı alalım mı? Çünkü parayı almadan başlayamayız. Lan. Öldük sandım. Böyle bug'ları var oyunun. Merhaba. Güneş. Baltası da orada.
God be with you, Kunesh.
What do you want?
My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails.
Evet.
I've got nothing. Clear off.
Ya sikerim. <laughs>
I knew you'd be trouble. Father says...
I'd like to see you. Fuck off, you bastard, or you're...
Okey. Tamam. Bunları biliyorum zaten. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
I must have misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me.
You son of a whore. Sure.
Gel gel. Anneme küfrettin ha. Anneme küfrettin ha. Amına kodumun çocuğu.
I'm going to enjoy this.
Bu çok güzel hook atıyor ya.
God damn! You Dopsy dearie.
Değdi.
Oh! Ah!
Ay. O ne öyle? Ah.
Take!
Oğlum. <laughs> Çok zevkli lan. Uf, İyi vurduk ha ibne.
Oh. Bitti. İyi dayak yiyoruz ha. Enerji.
Well landed!
Gel lan buraya.
Bloody hell!
İyi dövüyor lan.
You're going to cry now.
Tutmasın. Lan. Öl artık.
What's that?
İpneye bak. Öl lan.
Way off.
Of abi vuramıyoruz ki adamcağıza. Aldım seni piç. Of ya abi bu cidden zormuş bu arada.
Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand?
Eyvallah eyvallah. İyi dövdük pezevengi de. Vallahi vurdu ha. Tutması falan acıttı yani. Ne? Alamadık mı oğlum parayı lan? Neyse sonra onu babamla görüşürüm.
God be with you, Henry.
Eyvallah. Şimdi bir kılıç dövüşü.
Hey, Pip, do you want to learn something?
Evet evet bir şeyler öğret abicim.
Have you recovered from yesterday's great wound?
That was nothing.
<laughs>
Except Mother noticed and had a word or two to say about it.
No mother's happy when her son starts to take an interest in swords.
Halime baksana yarın iyileşti mi?
I don't want to rot in this hole forever.
Aynen.
I feel like I don't belong here. I want to live and see...
Spoken like a man.
Yes.
And as it happens, today's your last chance. I have to leave.
Evet hazırım.
Yes?
Hadi.
All right, I wait on the ground.
Sen beni bekle istersen. Benim param var mı? Nereden bakacağım paramı? I ile herhalde. Sıfır kağıt var. İlk öncelikle babama gitmeliyim onun için bence. Bu ne? Sağ altta bir şey var.
Silk, come right up and take some home.
Abiyi takip edelim. Köyümüz de çok yeşil bir yermiş. Güzel.
Skyrim'e benziyor oyun aslında. Birazcık daha zor sadece. Ve bu bağımsız bir yapımcıdan geldi arkadaşlar. Çok gerçekçi bir oyun. Mesela ben gidip şunlara vursam beni hapse atarlar. Ben önden gireyim abim. Bismillah.
So,
We can.
good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far.
İyi. Abi ha.
Very well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it.
A V D sol shift dışında özelliklerini istediğiniz.
All right, all right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself.
Ha, kesme gücü saldır.
Ah, not bad. Yeah! Very good. All right. Very good. Not bad. Again. The point of the blade is for stabbing.
<laughs>
Try it a few times.
Ee, saplama.
Very good. Nice. Nice. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another.
Okey.
Now you're getting it.
Anladım olayı abicim. Combat et.
All right. Very good. All right, that's enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember, though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight.
Eyvallah.
You have to work, and the main
Şimdi öncelikle eve gitmeden önce arkadaşlar balçığı alalım. Balçık önemli. Şu kaleden balçığı alacağız. Sonra şu heriften parayı nasıl alacağız? Balta, çekiç, hiç bir bakalım. Bir babaya danışacağız. Çalabilirim. Yani çalmayı da deneyeceğim.
Burada arkadaşlar, burada konuşanlar
With you.
And with you, Henry.
How are you?
Father,
boş.
Right.
I can't.
Ver lan balçığı.
Fast. Right.
Balçık dedikleri de herhalde yapışkan bir şey. Buba vermedi parayı buba. Gel dövek. Buba.
Yeah, about.
Not yet.
And how much longer will it take?
No, I don't.
Aa fuck. Nasıl alacağım oğlum? Parayı da çocukta da para yoktu yani. Ana. Çalacağım o zaman ben bunun şeyini falan. Güneş bebeğim.
All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last of this.
Ha okey, istediğimi alabiliyorum ha. Çalarım ki. Al köpek. Çivi falan evinde yağmalayacağım bak şimdi izle. Night. Nereden giriliyor lan evine? Dümbük. Çivileri falan da alacağım oğlum. Bırakmam ben bu işin peşini. Şöyle çalabileceğim yemek falan varsa iyi olur da. Sen nasıl yaşıyorsun oğlum ya? <laughs> Eyvallah. Güzel. Aldık. Dur. Güneş eyvallah kardeşim. Ben gidiyorum. Şimdi satalım abi. Selamun aleyküm.
You'll find it all here.
I'm just after a few things I need. All right, this'll do me. Welcome,
Good day.
<sighs> İyi günler. İş konuşalım. Sat.
Şimdi anlaşmaya varalım abi.
Let's talk about the price.
Naturally.
Şimdi pazarlık iki türlü de işler. İster ucuz al, ister pahalıya sat, sana kalmış. Okey. Şu anki teklifin, ticaretin son teklifi, asıl satın alma fiyatı kabul edilmedi. Bla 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 bla. Ne oluyor lan? Okey ya, bu şey değil. Eğer ki iki yönden daha fazla ilerlemişsin, yeterli parası olmadığı anlamına gelir. Okey. Sen iyisin ya. Bu kadar verir misin abi? Bir tık istiyorum sadece bak.
Here.
My word. Thank you kindly.
Ha lan biz fazla verdik oğlum. Enayiyiz lan.
What will it be today? You know how it is. The wife sent me.
Bir dakika.
Remember everything she bought.
Biz mi verdik yoksa sattık mı? Büyük ihtimalle sattık arkadaşlar. Şimdi abimin kılıcını yapmadan önce bir gideyim kömür alayım ben. Buradan mı alınıyor lan kömür? Aa fuck.
How are you? See you later.
on tane kömür alacağız. Hmm. Yeterli param yok. What?
I'd like to discuss the price.
Sure, why not?
Abi birazcık indirir misin abi?
What about this?
I'd almost shake on that.
Abi param yok. Vallahi billahi param yok.